Merhabalar, bugün tarihte Asya'da kurulan ilk demokratik cumhuriyet olan Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'ni veya Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'ni kısa tarihi üzerinde değerlendirme yapacağız. Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti 28 Mayıs 1918'de Tiflis'te kuruluyor, ilan ediliyor ve 23 ay gibi kısa bir ömrü var. 1920'nin Nisan ayında Kızıl Ordu'nun tekrar Azerbaycan'ı işgal etmesiyle bu devlet sonlanmış oluyor. Bu kısa tarihi olmasına rağmen tarihte önemli bir yer işgal eden Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti 28 Mayıs 1918'de Mehmet Emin Bey Resulzade, Ali Merdan Bey Topçubaşı, Feth Ali Han Hoyski gibi vatanseverlerin girişimiyle bugünkü Gürcistan'ın başkenti olan Tiflis'te ilan ediliyor. Tiflis o dönemlerde Kafkas'ın entelektüel merkezi niteliğinde ve Azerbaycan'da da zaten işgal var. Bolşeviklerin, Ermenilerin işgali var. Ve 28 Nisan'dan sonra kısa bir süre sonra başkent Gence'ye taşınıyor Haziran'ın ortalarında. Ve Gence'de de bu başkent Kafkas İslam Ordusu'nun Azerbaycan Bakü Harekatı'yla Bakü'nün 15 Eylül 1918'de Bolşeviklerden ve Ermenilerden temizlenmesiyle başkent 17 Eylül itibariyle Bakü oluyor Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin. Bu cumhuriyetin kuruluşunda yasama, yürütme, yargı olarak günümüz kelimeleriyle ifade edecek olursak hükümet, parlamento ve yargı, adliye sistemi kuruluyor. Devletin resmi dili Azerbaycan Türkçesi olarak, Türkçe olarak kabul ediliyor. Devletin bayrağı kabul ediliyor ve daha sonra 1991'den sonra Azerbaycan, bağımsız Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bayrağı da yine bu renkleri alıyor. Üç renkli, ortasında ay yıldız bulunan, 8 köşeli yıldız bulunan Azerbaycan bayrağı bu dönemde kabul ediliyor. Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti aslında Batılı devletler tarafından tanınıyor. Özellikle 1920'deki Paris Konferansı'ndan sonra Azerbaycan Cumhuriyeti'nin tanındığı, de facto olarak tanındığı Paris'te bulunan Azerbaycan Heyeti Başkanı Ali Mercan Bey Topçubaşı'na bildiriliyor ve Bu devlet bağımsızlıktan kısa bir süre sonra Kızıl Ordu birliklerinin Bakü'yü ve Azerbaycan'ı işgal etmesiyle sona eriyor. 26 Nisan 1920'de Kızıl Ordu Bakü'ye giriyor ve 28 Nisan 1920'de Azerbaycan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin kurulduğu ilan edildikten sonra bu devlette fiilen tarihteki yerini almış oluyor. Çünkü Sovyetler Birliği Bakü'nün o dönem çok, günümüzde de hala çok önemli bir petrol, gaz rezervi ama o dönemde tüm Sovyet coğrafyasında, Rusya'da enerji ihtiyacını karşılamak için Bakü petrollerine özel bir ilgi duyuyorlar. Bunda da Bakü'nün ve Azerbaycan'ın işgal edilmesi Sovyetler için, Kızıl Ordu için olmazsa olmaz olduğundan Azerbaycan işgal ediliyor. Bu 23 ay süren Demokratik Cumhuriyet, Mehmet Emin Bey Resulzade başkanlığını yapıyor ve farklı dönemlerde hükümetler kuruluyor ve Azerbaycan'daki, Kafkas'ın güneyindeki tüm halklara seçme, seçilme hakkı tanınıyor ve kadınların da seçme ve seçilme hakkı verildiği ilk devlet olarak tarihte Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti yer alıyor ve bu devlet daha sonra bağımsız Azerbaycan kurulduktan sonra da 28 Mayıs Azerbaycan'ın Cumhuriyet Bayramı olarak kabul ediliyor ve bugün Azerbaycan genelinde her 28 Mayıs'ta anmalar yapılıyor ve bu anmaların bir kısmı da Mehmet Emin Bey Resulzade'nin Bakü'deki köyü olmak üzere farklı yerlerde Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin kuruluşu anılıyor. Türkiye'de de Ankara'da Mehmet Emin Bey'in mezarının bulunduğu Cebeci Şehitliği'nde anma törenleri gerçekleştiriliyor. Bu 23 aylık dönemi kapsayan Cumhuriyet'le ilgili detaylı araştırmalar yapılabilir, daha derinlemesine konuşulabilir. Bu 1828'de Türkmençay, daha öncesinde Gülistan Anlaşması'yla hani o şarkılarda da geçen Fırat'ı ayırdılar, Aras'ı ayırdılar, Mil ile doyurdular, doldurdular.
Ben senden ayrılmazdım, zor ile, zulm ile ayırdılar şiirle, mısralarına da konu olan Kuzey Azerbaycan'la ilgili bu kurulan devlet, bu mücadele zaten 1800'lerin başından itibaren İran içerisinde kalan Güney Azerbaycan bambaşka bir yola girmiş oluyor. Ve Kuzey 1991'de de Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından, daha doğrusu dağılmadan önce, hemen öncesinde bağımsızlığını ilan ediyor ve 1920'den 1991'e kadar yaklaşık 70 yıl, 71 yıl, 70 yıl Sovyet egemenliği altındaki Kuzey Kafkasya Türkleri bağımsızlığını kazanmış oluyor. Ancak bu bağımsızlığa giden yoldaki Halk Cephesi'nin mücadelesi kökünü Mehmet Emin Bey Resulzade önderliğindeki Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti'nin den alıyor ve onun esaslarını, o devletin esaslarını teşkil eden yasaları, bayrağından resmi diline kadar yeni kurulacak olan, bağımsızlığa gidecek olan Azerbaycan Cumhuriyeti içinde yön gösterici oluyor.